iki bin yirmi dört Y K S tercihleri başlamadan adaylara çok önemli uyarı. Sonuç belgesini doğru okumak çok önemli. Bu hatayı yapan üzülür. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. iki bin yirmi dört Y K S sonuçlarını heyecanla bekliyoruz. Bu videomuzda tercihler konusunda çok önemli bir uyarı yapacağım sizlere. Başlamadan Y K S ile ilgili her şey bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tercih döneminde de sizlerle olmaya devam edeceğim. Önemli noktaları ayrıntılı olarak sizlere anlatacağım. Şimdi sonuçlar açıklanana kadar siz istediğiniz bölüm veya bölümlerle ilgili araştırmalarınızı mutlaka yapın. Özellikle YÖK Atlas üzerinden istediğiniz üniversite ve bölümün bilgilerine mutlaka bakın. Arkadaşlar, sonuçlar açıklanınca karşınıza gelen sonuç listesini doğru okumanız çok önemli. Özellikle bu sene tercihlerde çok dikkatli olmak gerekiyor. Sonuç belgesinde özellikle liseden yeni mezun olan arkadaşların kafası karışabilir. Bir sürü puan ve sıralama görecekler. Peki sonuç listesinin nasıl okunması gerekiyor? Sonuç belgesinin en altında puanlarınızı ve sıralamalarınızı gösteren iki bölüm var. Ekranda da görüyorsunuz. Sol tarafta olan ham puan olan puan ve sıralamanız, yani O B P eklenmemiş sıralamanız var arkadaşlar. Sağ tarafta olan ise O B P eklenmiş yerleştirme puanı ve sıralamanız. Siz tercihlerde neyi dikkate alacaksınız arkadaşlar? Sağ tarafta olan, yani O B P puanı eklenmiş olan sıralamanızı dikkate alacaksınız arkadaşlar. Sıralamanızı diyorum. Neden sıralamanızı diyorum? Y K S tercihlerinde yerleştirme sıralamanızı dikkate alacaksınız arkadaşlar. Sakın puanı dikkate almayın. Bu sizi yanlış tercihe götürür. Açıkta kalabilirsiniz. Bir bölüme yerleşemezsiniz. Onun için lütfen yerleştirme sıralamanızı dikkate alın arkadaşlar. Puanı sakın dikkate almayın. Y K S tercihlerinde bu ayrıntı önemli. İnşallah çok güzel bir sonuç alırsınız diyorum arkadaşlar. Sonuçlar açıklandıktan sonra değerlendirmelerimiz devam edecek. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.